Ne güzel bu.
Şimdi ben bugün mesela 100 kilo bamya topladım. Senin yemeğin kesen diyor mu ben? Demiyor. Neden?
Sen çalışanı sen kazanmış ol.
Ben bir fiyat konuşmuşum. Ha. Her gün alıcılar diyor benim adım ki tavuk hastası.
Hala arıyor mu?
Ha, tavuk hastası oldu galiba, alp hastası oldu. Yoksa ben kardeş günü satın alırdım.
Eyvah eyvah.
Bak adam içmeyeceğim, içti mi? Arkadaşlarının beraber içiyordu. Böyle.
Şimdi gençler de tarlaya sokulmuyoruz ya.
Bak girmiyorlar bile, gir bu bak.
Toplayıcı yok.
Gitmeyeceğiz, çalışmayacağız diyorlar.
Bir de bu gençler
Yok ulan.
Teyze ben şunu gördüm. Zamanında tasarruf edip böyle çalışana Allah mutlaka veriyor.
Veriyor tabii. Ben Allah'ıma bin şükür ediyorum her gün.
veriyor tabii, Cenab-ı Allah veriyor.
Burası kadar bamya. Ayrı idare ettim diyorlarım kalmaz. Bunlara ben yıllardan beri çalışa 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 gecemi gündüzümü çalışa hem pazarda.
9 liraydı. 9 lira 7 liradan başladı. 9-10 liraya da satıldı. Bu yıl 12 liradan başladı fabrika. 15, 16 o civarda gidiyor. Yani fabrika alım fiyatı 13 lira, yani 12 lira. Bunun komisyonuna, mamisyonuna fabrikacı, aracılar kazanıyor tabii burada. Ama bu 15 lira, 13 lira olması bizi kurtarmıyor. Çünkü YÖM'ler 150 lira. Yarı yarıya çalışıyoruz yani. YÖM'cilerle tarla sahibi ortak yani. Şimdi yaptığımız masraf daha yüksek. Ha, geçen yıla göre her şey 2-3 katladı. <laughs> İçini gireceksin göreceksin. Girmezsen anlayamazsın yani. Ağızdan duyduğun buradan girer buradan çıkar. Ha, karşıdan bakarsın zormuş dersin ama yaşamadan bilmezsin yani. Biz buna ekiyoruz ama mecburiyeten ekiyoruz. İhtiyacı olduğumuz için ekiyoruz. Yani bu bizim günlük paramız yani. Yemeğinin parası, bizim çıkardığımız yani tarlanın gibi diğer tarlaların masraf parası. Kendi ihtiyaçlarımızı gidermek için. Yani ben burayı komple bamya ekebilirdim ama neden? Amele yok, toplatacak insanımız yok. Bugünkü asgari ücrete bakarsanız yövme bile 150 lira çok ucuz.
Öyle mi?
Bu mal parasın yövmeydi hakkını verelim yani. Biz hakkımızı alamıyoruz ki başkasının hakkı. Bir de boşta olan insanlar mesela, ihtiyacı olan insanlar. Herkes ihtiyacı var olan yatıyor evde. Yani bu insanın tabiatında çalışmak olan var, insan çalışıyor. Çalışmayan insan yatıyor.
Kındırıyor. Yani kendimiz muhafaza ettik mi şişiriyor, ellerimiz deliyor, kanıyor. Üreticinin, üretenin parası, malının para etmesini isteriz. Onların yüzü güldü, bizim de yüzümüz güler ama olmuyor.
Ne yapalım? Bamya topluyoruz. Saat 6'da 5.30-6 gibi geliyor. Tarlayı bitirdik mi çıkıyoruz, tarlanın bitmesine bağlı.
10 lira, 12 lira.
Heh, bamya.
Biz bunu 150 lira da amale veriyoruz. Burası benim yer zaten. 150 lira amale veriyoruz. Bir ellem 100 kilo çıkıyoruz, bir ellem 150 çıkıyor. Bir ellem belki 80 çıkacak, aynı parayı veriyor. Ama biz satarken iniş çıkışlar var. Bunlar iyi değil.
Değil değil.
Bir standart koyacaklar.
Bak buradan ucuz gidiyor. Şu iri bamya hiç para etmiyor mesela.
Şu iri balme şu para, şu fabrikanın aldığı para şu para.
Mesela bunlar hayvan.
Sen şimdi bir manavın başını var 30-40 liradan aşağı balmeyi alamazsın. Ben şimdi fabrikaya 12 lira veriyorum. Aracı kazanıyor tabii.
Tabii devlet buraya el koyması lazım.
Ama fabrikayla alıp oraya götürenin arasındaki ne oynuyor ortaya eledi bilmiyoruz.
Anne
Bir şey koyması lazım. Belirli bir fiyat koyması lazım. Nerede bir tarih şey, bamya şeysi açacaklar, ne o kooperatifi.
fabrika oraya.
Belirli bir parayı alacaklar, millet rahat edecek.
Her köylüyü
Esas en güzel çözümü bu. Biz satmayız.
eski toprakla sattı, yeni
Ha.
Satmasın.
nesile satıyor.
Evet.
Hani bizim belki torunlar satabilir biz öldükten sonra.
Güzel nasihat edin, satmasın.
Evet.
Bak 17 kilo minde. Allah Allah.